Evet arkadaşlar, hepinize yeni bir videodan merhaba. Bugün sizlerle birlikte çerezlik bir çekiliş videosu yapacağım. Biliyorsunuz KOF çekilişinde Terry Bogard'ı çıkarmıştık. Şimdi sıra şu base efektlerinde. Nerede onlar? İşte efendim şunda mesela, şunda. Şunları alacağız. Şöyle şunları alacağız. Şunu da alsak güzel olur. Hadi bakalım, beklemeden başlayalım. Şimdilik kullanalım şöyle, bakalım neler çıkacak. Tamam, şey çıktı. Valir'in emojisi çıktı abi. Hadi bakalım bir tane daha şey yapalım. Bu sefer ne çıkacak? Yine Valir'in şeyi çıktı ama bunu kaç şeye çevirdi acaba? Hadi bakalım bir tane daha. Nice. Şunu da verdi. Güzel. Bunu çok istiyordum. Güzel oldu. Bir tane daha. Tamam. Bir tane daha. Arkadaşlar bu arada bu videoları sizler için çekiyorum. Sizler için masrafa giriyorum. Sizler şey yaparken abi, sizler benim gibi bakmayın. Böyle boş boş şeyler almayın abi. Şunu takaslayalım. Tamamdır. Şimdi bizim alacağım... Aa, keşke yapmasaydım ya. Bak salak gibi acele ettik, gördünüz mü? Şu base'i alacaktık abi. Neyse bakalım, belki çıkar çekilişte. 400-700 lazım bize. Şunu istemiyorum. Şuna gerek yok çünkü bunun ses efekti yok biliyorsunuz. Ben Paquito'da ses efekti kullanmayı çok seviyorum. Neyse. Hadi bakalım devam edelim. Base'i verse ne güzel olur bu arada var ya. 10 tane daha. Evet. 41. Evet. Çıkmıyor abi. Çıkmıyor. Çıkmıyor. Ne bu? Kostüm gelmiş. Bir kostüm daha gelmiş. Hadi abi o kostümü ver bize ya. <clears throat> Kostüm diyorum şey, base'i ver bize. Ben o base için şu an sırf <laughs> var ya şu çekiliş videosunu çekiyorum. Her şeyi KOF olacak abi. Her şey. Bir tane daha. Bir şansa bala versin ya. Yine bundan verdi, yine bundan verdi, yine bundan verdi. Bak keşke almasaymışız. Ne kadar sağlam görüyor musunuz? Acele ettik. Şöyle bir onlu daha.
400, 300. Şöyle şunu da istiyorum bu arada. Tamamdır. Base'i de aldık. Bunu da aldık arkadaşlar. 5290 elmasla başladık. Şimdi buraya dönmeden önce dostlarım size bir sürpriz çekiliş daha yapacağım.
Güneş tepene tepene vurursa gölgen.
O da nerede? Şurada arkadaşlar. Bakın bende şey var. 170. Artık buna ne deniyor mesela? Bakalım bir. Mistik yıldız çekirdeği deniyor. Ben bunu arkadaşlar ta oyuna başladığımdan beri, o zaman Legend çekilişleri var mıydı oyuna başladığımdan beri? Yani uzun zamandır bu bende birikti arkadaşlar. En sonunda 170'e ulaştı. Benim şu an 6 tane 5 çekilişten yapsam bu Legend kostüm benim oluyor. Bu arada Alucard Legend kostümünü alacağım. Çünkü bayağı sevdim o kostümü. Şimdi yapalım abi çekilişimizi. Belki şansa bala mistik çekirdeği bilmem nesi verir. Bir tane daha yapalım. 180. Bir tane daha. Şöyle yok mu bir şansa vermesi ya? Oo! Oo! Abi ne? Oho! Anasını satayım, şey sanıyorum. Mistik çekirdeği yıldızı çıkardım, sıfırlandı bak, görüyor musunuz ya? Bir şey söyleyeceğim. Ben salak gibi 200. çekilişi mi yaptım da o geldi, yoksa şansa mı geldi? Ben salak gibi şu an sevindim ama. <laughs> Heyecandan ne yapacağımı şaşırıyorum bazen ya. Şunu bir daha yapalım. Belki şansı bir daha verir. Birlilerden. Şunu da yapalım. Şunu da yapalım. Evet abi. Nereden alıyorduk? Etkinlik mi? Pardon dur. Heyecandan. Etkinlik mağazası. Oy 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 oy. Sen ne diyorsun ya? Hazır mısınız arkadaşlar? Hop. Yavrum bu kostümümüz de mi olacaktı be? Legend kostümü de mi olacaktı bu hesapta be? Güzel. <laughs> Güzel abi, süper. <clears throat> Bunları verdi bir de. Alucard. Savaşçı. Tamam. Şunu kuşanalım şöyle. Şunu da kuşanalım. Nerede o? Bir şey geldi oğlum az önce. Git mit bir şey dedi. Hangisi o? Bu mu? Yok. Bu kof şeyi. Bunu geç. Buradan bir şey verdi galiba. Hareket. Ha. <laughs> Bunu vermiş. Tamam. Kullandık bunu abi.
Legend şeylere. Buna gerek yok ya. Gerek yok, boş para. Neyse sıkıntı yok. O kadar da King of Fighters. Şunları alacağız da. Şimdi şöyle söyleyeyim. Yani bir onlu çevirirdik buradan yani. Patlardı bir tane bir onlu. Ama gerek yok. Biz istediğimizi aldık. Gerisi boş israf olur. Şimdilik buradan ne almadık biz? Etkinlik mağazası. Şunu istiyordum da bu da çok şey ya. Neyse geriye kalan 2000 elmasımızı buraya harcayacağız. Evet arkadaşlar şeye geri dönelim. Şu çekilişimize geri dönelim. 1.40 daha verdi. Bakalım şansa bala neler gelecek. Oo nice abi. Bak çerçeve istiyordum. Çerçeve de verdi. Çok mutlu oldum şu an. Şöyle bakalım neler neler verecek. 39 verdi yine. 33'ler. 33'ler havada uçuyor. Yapıyoruz arkadaşlar çekilişimize. Artık geriye kalan elmaslarımızla da bunları harcayacağız ya. Mayıs'ta da abi kolektör etkinliğinden şey gelecek. Paquito'nun kolektörü gelecek biliyorsunuz. Paquito ya Nisan'da ya Mayıs'ta çıkmış olması lazım. İşte Mayıs ya da Haziran'da da abi şey gelecek. Mayıs ya da Nisan'da da Paquito'nun kolektör etkinliği gelecek. Oradan da bir kolektör çekilişi gelecek arkadaşlar. O çekilişi de izlemek istiyorsanız benim kanalımı takipte kalın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şuradan da 7 tane yapacağız. Ya animasyonları ben niye atlamıyorum bu arada? Allah Allah dur. Animasyonu atla seçeneği yok çünkü. Varmış şuradaymış da ben görmedim. Tamam. Şimdi buradan neyi alabiliyoruz? Şunu alabiliyoruz. Bir tane bundan alacağız. <laughs> Çok iyi. Geriye kalanla da şunu alalım. Evet arkadaşlar. Buraya kadar arkadaşlar. Şimdi size bir de bu çekilişten sonra şeyi göstereyim. Bir de Alucard Legend'in oynanış videosuna geçelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Hepinize merhaba dostlar. Çekiliş videosundan sonra bir de bu Alucard Legend'ı çıkardık biliyorsunuz. Bir de şimdi bu Legend'ı oynamayalım mı? Değil mi? Alucard Legend oynuyoruz arkadaşlar.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Sesi bir kısayım şöyle. Şundan da başlayayım. Ben ikinci skill'le başlıyorum. İlk itemde Çinci balta.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Buna abi şöyle şuna bakar mısınız ya?
Hepsini ez ve geç. Milyonlar doldu.
Fenasal bir kostüm.
Anlaşıldı.
Evet abi. Şimdiden sizlere keyifli seyirler. Çekiliş videosunu yaptık. Bir de bu güzelim kostümün oynanış videosunu gösterelim sizlere. Tabii bunun çoğu kanallar çoktan videosunu attı ama sorun değil abi. Biz ne zaman müsaitsek o zaman atıyoruz videolarımızı. Şöyle şunları hızlıca keselim. Tamamdır. Evet arkadaşlar, 600 abone olduk bu arada. Sizlere çok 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 teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sizler sayesinde kanalımız büyüyor. Bir dakika. Şu an konuşacak durumda değilim. Hiç saldıracak pozisyonumuz yok. Mid de öylece izliyor abi. Neyse. Şöyle mavimizi alalım. Ne diyorduk arkadaşlar? 600 abone olduk sizler sayesinde. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız abi. İşte hedef abonemiz 1000 biliyorsunuz. Sizlerden ricam videoyu durdurup videoyu beğenmeniz ve kanalıma abone olmanız ki bu hedefi birlikte gerçekleştirelim sizlerle beraber. Şöyle devam edelim. 4 olalım. Ondan sonra Layla'ya gidelim. Bakalım bakalım. Alfa orada. Tamam. Öldük. Olsun. Oradan Layla'yı çıkardık biz. Paquito kadar iyi değiliz bu karakterden ama olsun. Kostüm hiç gösteririz. Ama kazansak da güzel olur aslında. Şöyle redimizden devam edelim. Başlayalım. Umarım çok geriye düşmemeyiz. Çünkü takımımız çok sağlam arkadaşlar. Carmilla'mız var. Uranüs'ümüz var. Bayağı tankız. Karşıda destek olarak şey var abi. Angela var. Kaplumbağayı almıyorlar. Güzel. 4 kişi geldiler. 4 kişi.
Ama yeteri kadar acımasız değil.
Uf, son anda bastım o can yenileme şeysini. Güzel oldu. Bu da base arkadaşlar.
Karanlığı yok etmek için önce onunla bütünleşmen gerek.
Devam edelim. O kaplumbağayı almamız lazım ya. Hazır alfa ölmüşken o kaplumbağayı almamız lazım.
Karanlık dağlara kadar
Gelmeden halletmemiz lazım şu işi.
Güven seni
Nice, güzel. Çok iyi oldu bu. Kostüm fena bu arada dostlar. Kostüm çok iyi.
geceyi parçalayan o ışık.
Bu kostümü yani çekilişten de gördüğünüz üzere çok ucuza çıkardım ve hani bu KOF çekilişini yaparken neden hani Alucard Legend'ı da çıkarmayayım üstüne bununla beraber. Çok fazla bir masrafa girmedik çünkü.
Yalnızlık benim.
Öldük. Da sen o ultiyi çok geç bastın. Ah, sen o ultiyi çok geç bastın. Ne yapacağız, ne yapacağız? Ben de oyundan geri düşüyorum.
Anlaşıldı. Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış. Geri çekil. Buraya
Az daha dayanın, geldim ben.
katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Bu ne yavaşlatmaymış arkadaş ya.
Geç sattım. Bu yolun sonu katliam.
Çık oradan çık. Geleceğim ben sana yardıma. İkinci kaplumbağa çıkıyor. Ona da bir şeyler yapmamız lazım.
Kule yıktı.
Adalet ayağıma gelsin diye beklemem ben. Gider üzerime.
Takımın bir kule yıktı.
Güzel.
Düşman katledildi.
Nice. Bu ne yapıyor? Bu da AFK. Hazır AFK iken şunu da keselim. Nice. Takım bu yüzden iyi diyorum. Hani late'de çok güzel iş yapıyoruz takımla. O adam yarıyor altı şu an. Nice. Şimdi ormanımıza dönelim. Buff'larımızı keselim.
Susmayacak.
Güzel.
Uzun yollar eti kemiği yorar.
Orada iki kişi. Şöyle bir sinyal verelim.
Çeliği değil.
Mid'de işin yok senin. Sen mid'de ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Anlaşıldı. Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Fena kostüm yapmışlar yalnız.
Adalet ayağıma gelsin.
Bu karakter de çok dayanıksız. Biz ne yapacağız buna ya? Bizim çar niye yavaş? Şuna bak. Ne yaptı lan bu?
Hayati
Ne bu? Ne alaka anasını satayım? Alucard'da ben yanlış item mi çıkıyorum acaba? Bu dizilim bilmiyorum yani. Alucard'ı sadece şu an kostüm var diye sizlere de göstermek için oynuyorum. Normalde ben öyle çok farklı karakter oynayan birisi değilim. Benim biliyorsunuz tek oynayacağım karakter sadece Paquito'dur. Güzel.
Düşmanı katlettin. Katledildi.
<laughs> Fena ya. Gireceğim girmesine de bir işlevimiz yok ve çok geriye düştük. Hani en az kasılan biziz. Şuna bak.
Geri çekil.
Yeni tesisat sistemi
Bitmeyen savaş da bitti. Şimdi umutsuzluk diyor. Yanlış yaptım ya. Ben normalde buna savaşçı falan çıkacaktım. Keşke böyle profesyonel plana bakmasaydım. MS girip girip duruyor bir de. Şuna bak ya, adam fena köpek gibi can çekiyor.
Düşman katledildi. 2'de 2.
Yo, biz bu dil için hiçbir şey yapamayız. Umutsuzluk çıkmam ben buna.
Ölüm bile çaresiz.
Zaten geriye düşmüşüm, bir de yaptığına bak, redimi alıyor ya. Carmilla ne yapıyorsun oğlum ya? İzleme şu fightları, gözünü sevdiğim ya. Nice, güzel. Lord patladı şimdi.
Yaşamda sadece hız.
Yoldayım, beni bekle.
Toplan. Geri çekil.
Yalnızlık benim tek dostum. Korkuya yer ayırma.
Orada alalım abi. Hani 3 6 8 değil, şu biraz killlerimiz fazla olsun yani.
Buradan çıkış yok.
Takımın lordu katletti. Düşman katledildi.
Şuna baksana. Angela'sı var adam. Diğer takımın hepsi kırılgan. Ben de çok kırılganım.
Toplan.
Soğuk ama yeteri kadar acımasız değil.
Şimdi arkalıyorum, girmeleri lazım.
Takımın bir kule katledildi.
Carmilla'nın yaptığına baksana.
Yalnızlık benim tek dostum.
Kuleniz yıkıldı.
Korkuya yer ayırma.
Üst kuleniz saldırı altında. Geri çekil. Ulti kullanıma hazır.
Hala gerideyim adamlar.
Benim kalkış simgem.
Buraya kadar.
Tek
Instant kill. Düşman katledildi. 2'de 2. Buraya kadar. 3'te 3.
Güzel.
Rakip katledildi.
Güzel. İşte bu kadar. Destek gibi oynadık resmen. Bütün killleri <laughs> adamlar aldı. Oyun biter burada. Nice. Evet arkadaşlar. Hep iyi oynayacağız diye bir şey yok ya. Ha? İzlediğiniz için teşekkürler. Size bu kötü oyunu izlettiğim için kusura bakmayın. Amaç burada zaten gameplay'i izletmek değil abi. Kostüm ya. Kostümü göstermek için girdik full. Bu kadar da abi. Kendinize iyi bakın. Önümüzdeki 3 gün sonra güzel bir Paquito videosu gelir. Takipte kalın abi. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Abone de olun. Hoşça kalın. Bay bay.